O yüzden de Kadir abi kafasına göre bunu yüzde otuz arttır, bunu yüzde otuz azalt dediğinde abi o zaman hepsini bir daha çekeceğiz.
Bak bana laf.
Yani o zaman şimdi motion matching'in, e, motion, motion
Kan çıkar.
Moç.
matching'in en önemli faydası Kadir abi engel olmak mı?
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle developerlar
Ama
Seksen oraya
rahatlıyor.
ama bir dakika, bir dakika itiraz ediyorum.
gitsin, oraya gitmeli.
İtiraz ediyorum. İtirazım var.
Çekiyor mu şu an?
He, şu an başladı.
<laughs> E, uzun uğraşlar e, sonucunda e, canımız e, sensei'miz Kadir Bey ve programmer lead'imiz e, Gürcan Bey ile beraber Gürcan <laughs> eski ülkücüymüş.
Gürcan Reis.
<laughs>
<laughs> Gürcan Reis kolcuların başında.
Kodcuların e, ülküsünün başında hep beraber e, motion matching denen kullanılmalı mı kullanılmamalı mı, ne işe yarıyor, ne menen bir şeydir, animasyoncular işsiz mi kalacak, öyleyse biz niye bu kadar animatör aldık sorusunun cevabını dinleyeceğiz.
Yapıştır. So, cahillikten cahil sorusunu yapıştır. Şimdi ben şöyle bir o zaman hikayeyi hızlıdan anlatayım.
Nedir bilmeyenler için?
Şimdi motion matching normalde biz motion capture hareketlerini belli bir periyotla çekiyoruz. Loop hareketler çekiyoruz. Bunları çeşitli sistemlerle de player'da oynatıyoruz. Mesela bir tanesi e, locomotion sistemleri var. Bu locomotion sistemleri için loop hareket çekmemiz gerekiyor. Mesela bir tanesi root motion olabilir. Veya bu yürütürken bunların alt parçaları da geldi. Root motion kullanabilirsin, kullanmayabilirsin. Veya bu Unreal'la beraber gelen e, motion warp, montajlarda motion warp, blendlerde e, bir takım işte blend için yapılan şeyler var, sistemler var.
Montajlarda.
Bunların hepsi tabii ki loop animasyonlarla belli bir döngüde hepsinin senin karar verdiğin, blend sürelerine senin karar verdiğin, hareketlerin nasıl blendleneceğine, hangi teknolojiyle blendleneceğine, nasıl yapılacağına senin karar verdiğin, tamamen inisiyatifin sende olduğu bir sistem. Yani eski sistem böyle bir sistemdi. Şimdi motion e, matching denilen sistem, e, sen hareketleri verdiğin zaman, e, şimdi Gürcan daha detaylı da anlatacaksa tarihçesinden girsin. E, hareketleri verdiğin zaman belli hareketleri veriyorsun sen. Hatta bunları çok uzun kayıtlarla çekiyorsun. Şöyle düşün, tek bir loop çekmiyorsun. Motion capture sanatçısını giydiriyorsun. Adam başlıyor yürümeye, yürüyor, yürüyor, koşuyor, zıplıyor, hopluyor, takla atıyor bilmem ne. Böyle uzun uzun kayıtlar çekiyorsun. Sonra sen bu kayıtlara işte bu yürümedir, bu koşmadır, bu zıplamadır, bu hoplamadır gibi şeyleri giriyorsun. Ondan sonra da algoritmaya veriyorsun. Algoritma da artık diyor ki abi bu sağa giderken sola giderse şöyle gider, böyle gider diye artık algoritma karar veriyor blendlerine bilmem nelerine. Sen artık müdahale olamıyorsun. Motion matching buna deniyor. Yani her türlü normal bir hareketin tabii ki daha realistik olması için yapılmış bir şey.
Hı.
Her türlü daha realistik oluyor. Bu root motion'a göre veya diğer sistemlere göre daha realistik oluyor. Çok çok daha akıcı oluyor hareketler. Fakat her şey olduğu gibi bunun da artısı var, eksisi var. Sen şimdi e, bazı şeyleri de e, yolun içinde blendleri düzgün yapamayabilirsin bunda da. Mesela onun nasıl olacağını ben bilmiyorum. Yürüme, koşma bilmem ne kafama yatıyor ama sen bir adamı tutup e, atıyorum special kill'lerle falan alacağın zaman onların aralarındaki blendler nasıl olacak, ne olacak, ayak kaymaları nasıl kontrol edecek ben bilmiyorum. O kadar detayını. Gürcan buradan girsin.
Evet Gürcan Bey, nedir bu mo- motion matching?
Hadi bakalım.
Şimdi ha şöyle Unreal üzerinden gidersek, hani Unreal'ın şu an bize hatta daha sunmadı da galiba Haziran'da gelecek bir örnek projesi. Aslında yapabiliyorsun ama örnek bir proje verecek beş yüzden fazla animasyonla.
Hı hı.
Aslında yaptığı şey bizim şu an böyle elle manuel yaptığımız şeyi kendi buluyor. O da nedir? Siz bir animasyon seti yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hani bir animasyon seti, sağa koşma, ileri koşma, işte düz giderken bir anda geri dönme, pivot dediğimiz animasyonlar, işte dururken hareket etme ya da hareket ederken stop animasyonları gibi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunları siz veriyorsunuz şu anki sistemde. Ee, demin Kadir abinin dediği gibi o root motion'lar içerisinde sistemde şöyle çalışıyor. Senin belirlediğin bir parametre var. Yani sana aslında bir framework sunuyor. Yani bir tool sunuyor. İşte sen orada diyorsun ki ayakları takip et. Benim velocity'mi takip et. İşte benim gittiğim yönü takip et. Ve bunu projeksiyonu, işte trajectory'sini çıkarıyor.
Evet.
İşte atıyorum sen düz gidiyordun, sonra D tuşuna bastın W ile giderken. İşte ha, bizim adam böyle bir yana dönecek. İşte o da diyor ki ha, on frame sonra bu adam burada olacak diyor. Ve sonra gidiyor senin verdiğin o atıyorum bin tane iki bin tane animasyon listesinden bu şekle benzeyen animasyon ne var diyor.
Hangisi? Yani hangisine match oluyor animasyon?
Yani hangisine match oluyor ona bakıyor.
Oradan geliyor zaten ismi de.
Ona baktıktan sonra da ha, tamam buymuş diyor. Ona blend olarak o animasyona geçmeye başlıyor. Şimdi bunu aslında benzerini zaten biz şu anki işte state machine ile yaptığımızda yapabiliyoruz. Yani ne gibi? Örnek düz giderken bir anda geri döndün diyelim. İşte ama sol ayak ayak sol ayak havadayken geri dönmeye bastığında sen oraya şey giriyordun. Ha, benim şu an sol ayak havada, o yüzden ben sol ayağa göre dönen animasyonu kullanayım diyordun.
Evet.
Ya da işte sağ ayaksa sağ ayağa göre animasyonu kullanayım. İşte Motion Matching bunları senin yerine verdiğin parametrelerle yapıyor aslında. Buluyor ve yapıyor.
Şey var mı ya Gürcan? Sanki Velocity gibi bir şey de gördüm. Böyle hareketler birden akmıyor mesela. Yavaşça akıp normale bağlanıyor falan. Böyle akselerasyon falan var mıydı?
O da şöyle aslında, aslında bütün olay senin o e, animasyonlarının root datasına bakıyor.
Hı hı.
Yani root datasına göre seçiyor. Eğer sen atıyorum kapsül movement'ta hızlı gitmeyi ona göre yaparsan o da ona göre ki pozları seçiyor. Ama aslında motion matching de mesela demin bahsettiğin şey şu an mesela Unreal'la gelecekte şu an görmedim ben. Hani belki de vardır.
Hı hı hı.
Yani şu yok aslında. Sen mesela düz giderken bir anda sağa döndüğünde işte araya kendisi bir prosedürel olarak hesaplayıp aa ben böyle bir poz yapayım gibi bir şey generate etmiyor şu an için.
E tabii.
Ama aslında böyle iki bin yirmide falan bazı videolar çıktı.
Hepsini vermem.
Yani hakikaten dediğin gibi böyle datayı train ediyor.
Hı hı.
Train ediyor, işte yürüme budur diyor, koşma budur diyor, hesaplıyor ve sonra o zaman ben mesela normalde sen bir yerden bir yere şöyle bir animasyon çektim. Bir merdivenden çıkacaksın, on birim ayağı böyle yapıyordu.
Hı hı.
İşte o eğitimlerde şöyle bir şey olabiliyor artık. yirmi olduğunda da aslında insan vücudu bence şöyle olmalı diyor. Gerçekten kendisi poz oluşturabiliyor.
Hı hı.
Ama şu an hani Unreal'la gelen de öyle bir şeyi görmedim. Hani demin dediğin gibi maksimum warp yapıyor gibi gözüküyor.
Evet.
Hani bir de diğer benim şu an kendi çıkmadı ama betasından denediğim şeylerde işte. Hakikaten senin animasyonun root datasına bakıyor ve senin Movement'ının gidişine göre ha bununla şu animasyon çok match oluyor diyor. Ona blend oluyor aslında. Hani yaptığı iş o. Yani aslında benim oraya yazdığım o bütün şeyler, case'ler, yani sol ayak işte havadaysa pivot yapacaksam kısmını benden alıyor. Ben önceden bunları zaten tanımlıyorum işte. Bunları takip et. Bunlara özellik ver. İşte velocity'nin bir de skorlama sistemi yapıyor işte orada.
Hı hı.
Nedir o? İşte velocity çok önemli. Yani velocity'ye göre seçimin çok önemli. İşte sağ ayağın konumu bir tık az önemli gibi. İşte gibi filtreler giriyorsun. O filtreye göre sana en ideal animasyonu seçiyor. Hani e, en büyük şey gördüğüm şu an animasyon setlerini vermedikleri için işte o Lyra'daki animasyonları denediğimizde şeydi mesela, sağa doğru gidip durduğunda mesela şu anki default motion matching'de pivot animasyonunun pozunu koyuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani stop'u kullanmıyordu orada, pivotu seçiyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hani aslında ben orada demek ki biraz tweak etmem gerekiyor. Yani aslında biraz böyle olay biraz data e, yani veri işlemeye giriyor. Ya bu adam niye bunu seçti şu an sistem?
Evet.
Ona bakıp ha demek ki bunu ağırlık katsayısını biraz azaltmam gerekiyor ki stop animasyonunu seçsin demem gibi şeyleri çıkıyor şu an ilk gördüğümüzde.
Peki gene kapsüller mapsüller gene devam ediyor sistemde.
Kapsüller falan zaten hareket ediyor. Buradaki en büyük şeylerden birisi o.
Bir dakika dur. Kapsülü de bir anlat. Şimdi kapsül ben sordum ama ilk önce kapsülün ne olduğunu bir anlatalım.
Onu da anlatayım. Heh.
Ondan sonra da yoksa karışacak.
Hemen hızlıca şeyi anlatayım o zaman.
Tamam.
Şimdi normal animasyonlar şöyle gidiyor. Aslında siz bir karakter koyduğunuzda oyuna sizin karakteriniz hareket etmiyor. Sizin karakterinizin bir kapsülü oluyor. Kimisi kutu koyabilir, kimisi kapsül koyabilir. Aslında siz onu hareket ettiriyorsunuz. O yüzden hatta hiç animasyon koymasanız bile adamınız böyle A pozda ya da T pozda gider aslında.
Evet. T pozda. Evet.
Hani kapsül. Aslında animasyon dediğimizde işte o kapsülün hızına göre siz ideal animasyon koyuyorsunuz Animation Blueprint'te tutmaya başlıyor. Ama bu da neye sebep oluyor? Mesela sizin kapsülünüzün hızı altı yüzdür ama sizin animasyonunuzun, koşu animasyonunuzun gidiş hızı baktığınızda üç yüz gidiyordur. E o zaman kayma dediğimiz şey oluyor.
Evet.
Foot sliding. Niye? Çünkü kapsül çok hızlı gidiyor. Adam yavaş gidiyor. Ya çok uçuyor gibi gözüküyor havada ya da işte kayıyor gibi gözüküyor bu sefer de.
Bunu önlemek için neyi buluyor adamlar? Root motion'u buluyorlar.
Root motion'ı getiriyor. Root motion dediğimizde ne? İşte bu kapsül hareketini kapsülden alma da kardeşim benim animasyonum oynarken onun datasındaki root kemiğini, ana kemiğini al.
Root kemiğini al.
Onun kayma hızına göre eşitle diyor benim kapsülümü.
Ki böylece ayaklarım hiçbir şekilde kayamasın.
Aynen öyle. Böylece ayaklar hakikaten sizin verdiğiniz animasyon hızına göre oluyor. Hani bunun kötü yanı ne baktığınızda?
Hı hı.
Bunun yani benim gördüğüm en büyük eksikliği e, açı bulmalar.
Açılar.
Yani oturup şunu yapamıyorsunuz root motion'da. Yani normal şartlarda direkt. Sonuçta siz gidip bir anda joystick'le oynadığınızı düşün. otuz derece döneceksiniz diyelim. E şimdi sizin pivot animasyonunu otuz dereceye göre mi çekeceksin? kırk derecede ne yapacaksın? altmış derecede ne yapacaksın? doksan derecede ne yapacaksın? Sürekli bunlara uygun çözümler üretmeniz gerekiyor. Yani genelde ne yapıyorlar işte demin warp'a benzer işte şeyler. İşte doksan dönüşlü animasyonu uyguluyor ama siz araya girerek onu doksan döndürtmüyorsunuz da otuz döndürtüyorsunuz gibi bir şey yapıyorsunuz. O şekilde çözebiliyorsunuz.
Motion matching olmazsa olmaz mı Gürcan?
Heh.
Bence olmazsa olmaz değil ama bence sektör oraya gidecek.
Gidecek.
Ya bunun da en büyük sebebi biraz şundan. Şimdi bir kere developerlar için artık çok güzel bir şey oluyor bence. Yani nedir o? Şimdi Kadir abi gelip artık şunu rahatça diyemeyecek.
<laughs>
Hızım, hızım üç katına çıksın, adamlarınız üç katına çıksın dediğinde sen de şunu diyeceksin. Abi o zaman altı yüz animasyonun hepsine gireceksin. Bunların hepsini ya bir daha çekeceğiz ya da hepsinin <laughs> körlerine girecekler, oynayacaklar, pozlarını değiştirecekler. Benim artık kafam rahat. Abi böyle çektik, böyle oldu. Hani developer'ı limitlediği için o noktada, çünkü direkt root hareketine bakarak alıyor şu anki Unreal Engine'deki.
Evet.
Sen o yüzden ha o yüzden de Kadir abi kafasına göre bunu yüzde otuz arttır, bunu yüzde otuz azalt dediğinde abi o zaman hepsini bir daha çekeceğiz.
Bak bana bak.
Yani o zaman şimdi motion matching'in, e, motion, motion
Kan çıkar.
Moç.
matching'in en önemli faydası Kadir abi engel olmak mı?
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle developerlar
Ama
seksen oraya
rahatlıyor.
ama bir dakika, bir dakika itiraz ediyorum.
gitsin, oraya gitmeli. <laughs>
İtiraz ediyorum. İtirazım var.
Buyurun, buyurun.
yüzde otuz yavaşlasın, yüzde on hızlansın dediğimdeki sonucu da söylesin.
Dur, spoiler da vermeyeyim de yani gizlilik sözleşmemiz var.
Sonucu da söylesin. Yani neden öyle söylediğimi de söylesin.
E, burada şirket içi tartışmayı YouTube'da yapmayalım, rica ediyorum. Onun yeri başka.
Evet.
Peki ben bir soru soracağım.
Evet.
Bildiğim kadarıyla Wukong, Black Myth, onlar da indie bir oyun. Onların ben e, bir backstage videolarında şeyi paylaştılar. Böyle e, kedigillerden büyük kaplan gibi bir bossları var.
Hı hı.
Onun fight'ı için çok da asortik P R marketing işi bir iş ama kedilere böyle e, mocap sensörleri takıp optical sistemde atlatıyorlar, zıplatıyorlar, pençe arttırıyor, attırıyorlar. Böyle yüzlerce belki bin tane animasyon. Sonra kendi yazdıkları motion matching sistemiyle o boss fight'taki işte kedigillerden büyük kaplan boss'un hareketlerini buradan motion matching'de almaya çalışıyorlar. En sonunda video şöyle bir şey diyorlar. Çektiklerimizin yüzde ikisini kullanabildik sadece. Neden? Yani bu bu kadar zor bir iş mi?
Yani şu anki dediğim gibi şu an burada prosedürel oluşturma dediğimiz olmadığını sayarsam zor bir iş.
Ha.
Çünkü şundan. Yani eğitme kısmı yok, kısmı
Eğitmen lazım.
Evet.
yoksa işte zor. Hani eğitme kısmı da ayrı bir iş bu arada. Yani oturup o datayı doğru eğiteceksin, sonra bakacaksın, deneyeceksin, hata alacak, bir daha edeceksin, bir daha alacaksın. Hani şu an Unreal'da mesela öyle bir sistem görmedim hani gelecek şeyde. Gelecek şey hakikaten senin çektiğin datanın içindeki root hızına bakıyor. Senin o demin bahsettiğimiz kapsülün gideceği hıza göre ha bu böyle gidiyorsa düz x birimde işte altı yüz birim gidiyorsa o zaman düz x birimde altı yüz birim giden animasyon hangisi var kardeş bu listede?
Hı hı.
Şu var, ben bunu seçeyim diyor.
Hı hı.
Hani o yüzden o kısmında bir
Bir de biz eğitilmiş bir data kullanıyoruz aslında bir kısım, değil mi? Yani adam sonuçta kemiklerin ne olduğunu, ne, ne yaptığını falan biliyor. Yani biz şimdi mesela kedi yapacağız desek Unreal'a e, yapamazsın.
aynı onu direkt şey yapamazsın zaten. Yani hakikaten
Anladım.
Oturup bunu e- bir kedinin yürüyüşünü eğitme, eğitmen lazım ilk başta bilgisayara.
sen
Hı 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 hı.
Sonra kütüphaneyi oluşturman lazım ki motion matching'in çalışsın senin.
İşte oralarda patlamışlar tahmin ediyorum.
işte o noktada şöyle, eğer eğitimsiz yaptıysa, yani şu an Unreal'ın verdiği gibi, yani nedir o?
Hı hı.
Hani baba işte sağa gitme bu. Yani eğitim dediğimiz de şöyle aslında Unreal şu an arkada post search diye bir şey yapıyor işte o getirdiklerinde.
Hı hı.
İşte o demin bahsettiğim root'un hareketiyle senin hareketini eşleştiriyor aslında. Senin üç frame sonra beş frame sonra nereye gideceğini kestirip ona göre ha, en ideal animasyon bu olur diyor.
Hı hı.
Hani şimdi oradaki sıkıntı da şu. Şimdi şunu da yapamazsın. Şimdi bu sefer bir açıdan gene developerların hoşuna gidecek bir şey olacak. Nedir o?
Yine Kadir abi engelleniyor o zaman.
Hani ee, mesela animatörler şunu yapamaz bunda şu an mesela. Atıyorum sen sağa doğru gitme hızın root'u beş yüz iken sola doğru üç yüz olursa yani tutmayacak.
Olmaz, tutmaz.
Yani bunların hepsinin ta animasyon esnasında düşünülüp baştan daha karar verilip daha çekilirken şimdi o yüzden o kedinin hızını şimdi sabit yürüttürme yapmak çok zor bir şey.
Yani mocap'ler çekilirken. Yani zaten.
Şimdi öbür türlü ne yapmaları gerekecek?
Evet.
Elle işte animasyonlarla oynayacaklar, timinglerle oynayacaklar.
Hızlarını tutturacaklar, kesecekler.
O olacaklar. Yani şu an bunun içinde ama dediğim gibi bu kod şey generation yoksa işte data eğitimi, generation'ı falan yoksa kısmına giriyorum.
Tabii tabii.
O yüzden onların hepsi böyle tutarlı olmalı. Yani sağa gidiş hızı, düz gidiş hızı, ileri gidiş hızı, işte pivot hızları, hızlanma hızının hep bir böyle bir standart olması gerekiyor ki developer'ın en çok sevdiği şeydir. Hani ya işte yap sonra ileride değiştirizlik en büyük sevmediğimiz bir şey. Niye? Çünkü ay bir daha uğraşacağız hepsiyle hani gibi.
Evet.
Şimdi diğer türlü abi sınırlarımız bunlar. Baştan belirleyeceğiz. Ona göre animasyonlar çekilecek ve yapılacak yani.
Bildiğim FIFA'nın son oyunlarından bir tanesinde bizim Xsens kıyafetlerini on bir on bir takımlara giydirip, e, halı sahada böyle belki bilmiyorum onlarca maç yaptırıp o dataları kaydedip motion matching kullanarak yaptıklarını söylüyorlar.
Büyük ihtimal onlar train data olma ihtimali çok yüksek.
Hmm.
Evet.
Yani gayet onları eğitiyorlar, o datalara bakıyorlar. İşte bu durumlarda ne sonuçlar alıyor, işte bu iyi sonuç veriyor diyor. Sonra kötü sonuçları ayırıyorlar. İşte o da ona göre işte kendisi için ha ben böyle durumlarda şunları yapmalıyım diye eğitiliyor, koyuluyor, öyle çalışıyor.
Hı hı.
Hani
Benim gördüğüm en iyi örnek Last of Us iki.
Şimdi onu soracaktım.
Last of Us ikideki motion match çok kullanılmıyor.
Başka hangi oyunlarda kullanıldı?
Ubisoft bulmuştu bu teknolojiyi yanlış hatırlamıyorsam zamanın behrinde.
Yani onu da aslında kimin bulduğunu sen araştırmıştın.
o şey I O'da yani developer tarafı aslında iki kişi gibi gözüküyor.
Ee,
Hani ikisi de ben buldum yazmıyor da hani birisi I O'da çalışan bir programcı.
community var ya.
Hmm.
Hı hı.
Hani Michael Michael bir şeydi.
Mirasla devam ediyor ya.
Michael Butler mıydı bir şeydi. Şu an hatta Nvidia'nın karakter direktörüymüş. Hani Ubisoft'a geçiyor.
Hı hı.
Ubisoft'ta adını söyleyemediğim Curse diye bir adamla beraber işte o zamanki oranın direktörüydü galiba animasyon.
Hı hı.
Bu işi çıkarıyorlar hani. Ama yani en çok benim de gördüğüm şey var. Yani For Honor'da falan kullanıyoruz diyorlar.
Hmm.
Hani. Ama yani Kadir abinin dediği gibi
Last of Us'ta çok belirgin zaten dediğin gibi.
Last of Us abi. Last of Us'ta perfect yani yüz yapmış adamlar.
Last of Us.
Yani bugüne kadar gelmiş, o güne kadar gelmiş teknolojideki en iyi lokomosyon var heriflerde.
En iyi lokomosyon var. Daha iyisini görmedim lokomosyon olarak.
Peki şimdi bizi izleyen normal oyun oynayan adam olarak ulan kaç dakikadır konuşuyorsunuz bu motion matching, lokomosyon, lokomosyon, lokomosyon. Gerçekten önemli mi diye sorsa lokomosyon. Yani neye etkisi var lokomosyonun?
Çok önemli. Hissiyata etkisi var. Eğer animasyonlar kötüyse ve lokomosyon iyi değilse, kayıyorsa ve sen bunu gösteriyorsan adama, görüyorsa adam bunu, belli bir yerden sonra o gerçekçilikten kopuyor oyuncu.
Çünkü oyunda en çok yaptığın şey yürümek, sağa sola dönmek, değil mi?
Anladın mı? Yani düşün, bir adım atarken sen şimdi şu basma hissiyatının gelmediğini, şöyle gittiğini düşün. Sana hissettirebilir mi oyun bir şeyi?
Kesinlikle.
Herhangi bir şeyi hissettiremez. Yani bununla ilgili de firmaların işte bu hep anlattık ya, şu bulundu sonra bu oldu sonra bunlar geldi falan filan.
Hı hı hı.
Bunların bulunmasının, bu motion matching'e kadar gitmesinin sebebi ne? Lokomosyonu gerçekçi yapıp hissiyatın arttırmak. Yani senin play oynadığın oyundaki keyfi arttırmak için yapılıyor bunların hepsi.
Aynen.
Yoksa eldeki de çok yeterli bir şey. Aslında yani mesela motion matching olmazsa olmaz mı? Olur abi. Çok da güzel yapabilirsin. Ama şu var. Motion matching'de ufak nüanslar. Yani o ivmelenmeler. Mesela sağdan birden sola geçtin, birden öne geçtin ve durdun anda veya koşmaya başladın. Oradaki blendler mükemmel. Çünkü neden? Adam train edilmiş gerçek bir insanın ivmelenmesini alıp doğru frame'i koyuyor. Anlatabildim mi? Biz bunları mecburen e, blend ettiğimiz için, blend'in de işte lineer yapabilirsin. Hani curve'lerle blend ettiğin için e, ister istemez hareketlerin ucunu ve sonunu e, şey yapıyorsun. Ezmiş oluyorsun. Anlatabildim mi? Belki de orada çok ufak bir hareket var, onu çok daha güzel gösterecek ama sen onun yarısını bunun yarısını blendlediğin için hareket o kadar iyi olmuyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? İnsani hissiyattan çıkıyor. Abi bu söylediğim şey o kadar dikkatli baktığında görebileceğin bir şey ki. Biz zaten oyuncular bunu çok fazla anlayamazlar. Ama genelde total olarak bağlayacağımız konu bunların hepsinin gideceği yer ve geldiği yer oyunculara hissiyatı yaşatmak. Daha iyi bir lokomosyon sistemiyle daha iyi oyun zevki vermek. Bu kadar basit aslında.
Aslında oyuncular ne teknik olduğunu, ne döndüğünü, nasıl olduğunu hiç farkına bile varmasalar bile bütün oyun geliştirme sürecinde, yani sadece animasyonun içinde demiyorum, en ufak gerçekçiliği sağlayan o ince detaylar duyguyu bambaşka bir hale getiriyor.
Evet.
O bizim de peşinde olduğumuz şey. Bütün aslında büyük oyun firmalarının peşinde olduğu şey nasıl daha oyuncunun hissiyatını artırırız.
Evet.
Bu illa gerçekçi olmak zorunda değil her zaman.
Zorunda değil.
Ama nasıl oyunun içinde tutarız?
Tabii ki.
Nasıl buranın içinde o experience, o deneyimi daha yüksek seviyelerde yaşar?
Evet.
Bu da onun için yeni çıkan işlerden bir tane. <laughs> Hemen gitmeye hazırlanıyor. Görüyor musun? Hemen outro hareketine geçti.
<laughs> Hemen diyelim ve gidelim abi.
Diyelim ve ve gidelim. Evet, çok teşekkür ederim.